La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
الجنة. اللهم اجعل المحبة في نفوسنا. اللهم اجعل السعادة في بيوتنا. اللهم اجعل رزقك لا يفارقنا يا رب العالمين. Ya Aziz ya Gaffar, Ya Halim ya Settar, Harim hadihi kulubena ala dinike ve taatike ya Rabbil alemin. Allahümme ahsin akibetuna fil umuri kulliha ve ecirna min hizyi dünya ve azabil ahire ve adkhilna cennete ma'al ebsar, ma'al ebrar. Ey yerlerin göklerin, yer ve gök arasındaki bütün mevcudatın Haliki, Meliki olan Allah'ım, mukaddes kitabımız Kur'an'da وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Allah'ın güzel isimleri vardır, onunla dua edin. اُدْعُونِي اَسْتَجِبْ لَكُمْ. Dua edin ki isticap edeyim, kabul edeyim buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, seni biz El-Mürsil olarak biliyoruz. Şu anda şiddetlice bizlere mağfiret eyle ya Rabbi. Seni biz Rahman, Rahim, Afi olarak, Afu olarak biliyoruz. Ya Rabbi bizlere rahmet eyle ya Rabbi. Özellikle yağmur rahmetinden mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi mahsuller kurudu, kaynaklarımız azaldı. Bizlere öyle bir rahmet ver ki ürünlerimiz yeşersin, kaynaklarımız dolsun, taşsın. Bizleri umutsuzlardan eyleme Allah'ım. Ya Rabbi sen El-Razzaksın. Bizlerin rızkını eksiltme, artır ya Rabbi. Ya Rabbi insan nisyanla malul. Biz senin rezzak olduğunu biliyoruz belki. Ama sen bir de El-Mukit'sin. Varlığın gıdasını verensin. Ya Rabbi El-Mü'min isminle tecelli eyleyip bizlerin kalbimizin gıdasını iman eyle ya Rabbi. Sen El-Alim'sin. Bizleri El-Alim isminle tecelli eyleyip Ya Rabbi Alim'in aklımızın gıdasını ilim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin.
Sen El-Vedud'sun. Bizlere El-Vedud isminle tecelli eyleyip, şefkati, sevgiyi, merhameti vicdanımızın gıdası eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri müzikle değil, ibadetle, taatle ruhumuzun gıdasıyla tatmin olanlardan eyle Allah'ım. Ya Rabbi derdimiz malum, dert bizde, derman sende, aşkını ferman sende. Allah'ım biz Allah Resulü'nün senin yanında kıymetini biliyoruz. Onu alemlere rahmet diye vasfeyledin. Duamızın sonunda onun duasını aynen tekrarlayalım ki onu vesileten bize yağmur damlalarından mahrum eyleme ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entel gani ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleynel gays ve ec'al ma enzelte lena kuvveten ve belagan ilahin. Allahümme enzil.
Ben vereyim. Başkanım şurada koyalım. Buraya da ayran gel. Ordu Mahalle Muhtarı Osman Cenk. Tüm hayırsever vatandaşlarımızdan Allah razı olsun. Yağmur duamızı Allah'ın izniyle tamamladık. Allah herkesten razı olsun. Bol bereketli yağışlar diliyoruz. Sağ olun, var olun.